Tarihte hiçbir zaman hayatını hacklemek bu kadar kolay olmamıştı. Günümüzdeki bu teknolojiler sayesinde ve ulaşabildiğimiz kaynaklar ve buna yedi yirmi dört aynı şekilde ulaşabildiğimiz için hiçbir şey bu kadar kolay olmamıştı. Dünyanın diğer ucundan şu anki olduğun yere seni birleştiren şey nedir? İnternet ve teknoloji. Ve bu sayede aslında kabiliyetin olduğu müddetçe yapabildiklerinin ya da yapabileceklerinin sınırı yok. Sen de bunun farkındasındır ya da farkına varacaksındır er ya da geç. Her şey çok hızlı ilerliyor ve bu noktada hala hayatını hacklemiyorsan ve kendini olman gereken haline dönüştürtmemeye devam ediyorsan bilinçli bir şekilde, bu tamamen seninle ilgili bir durum. Evet, şu an bu videonun karşına çıkması bir tesadüf değil. Çünkü senin bunları bugün duyup uygulamaya başlaman lazım. Hayatını hackle ve hayatının kaptanı sen ol. Merhaba, kanala hoş geldin. İsmim Su. Başlamadan önce beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutma ve iyi ki buradasın. Tanışıyorsak ilk kez. Çok garip ama büyüleyici bir zamanda yer alıyoruz şu anda. Atalarımızdan hiçbiri bu şansa daha önce sahip olmamıştı. Evet, şans diyorum çünkü bu bir şans. Teknoloji ve internet bizim şansımız. Benim olduğum kuşak bunun çok iyi farkındadır ve eğer diğer kuşaklardan biriysen de internetin ne kadar bereketli olabileceğini, internetten öğrendiklerin sayesinde kendi kabiliyetlerini ne kadar geliştirebileceğini fark etmeni istiyorum. Bambaşka bir dünyaya açılan, yani dünyanın diğer ucuna ulaşabileceğin bir zamanda yer alıyoruz ve buna daha önce hiç kimse sahip değildi. Günlerce yola çıkıp yol alması gerekiyordu önceden atalarımızın ve bunu yapacak çoğu zaman imkanı yoktu. Ama şu anda sen eğer dünyanın bir ucundaki birisine ulaşabiliyorsan bu internet sayesinde. Sen eğer dil öğrenmek istiyorsan bu şu an internette bulabileceğin bir şey. Bir kabiliyetini geliştirmek istiyorsun. Sınırsızca video var. YouTube'da, diğer sitelerde ve diğer öğreten kişilerde. Belki ileride bu bu kadar kolay bile olmayacak. Tabii ki de bunu dillendirmek de istemiyorum ama gelişen yapay zeka ve robotlar sonrasında bizim belki de kendimizi iki x, beş x geliştirmemiz gerekecek. Kendinin en bilgili ve kabiliyetli versiyonu olursan ne olur en kötü? Aşırı gelişmiş birisi olursun. Yani doksan yaşına da gelsen öğretebileceğin yetilerin olur baktığımızda. Bunlar ne olabilir? Mesela ikna kabiliyeti, satış gücü, diller. Evet, belki teknoloji sayesinde dil konuşmalarımız arasında bir bariyer kalmadı. Canlı olarak çeviri yapabiliyor. Ama şöyle düşün. Senin dil bilmen bir I Q'nu yükseltecek, entelektüel zekan artı o ülkenin kültürüne hakim olacaksın ve şöyle düşün, iş yaptığın zaman direkt olarak etkileyici bir insana dönüşeceksin. Çünkü düşün, bir telefon geldiğini düşün ve sen İspanyolca biliyorsun. Telefonda İspanyolca konuşman etrafında seni duyan insanlara bu kişi çok entelektüel, bu kişi ne yaptığını biliyor, bu kişi bir kere ikinci dili biliyor. Hatta üç büyük ihtimal İngilizce de biliyordur. Bunların hepsi senin için bir kabiliyet ve yetidir. Burada olay sertifika toplamak değil. Burada olay diploma almak değil. Burada olay katılım sertifikası almak da değil. Buradaki olay öğrenmek. Sınırsız internetteki güzel ve doğru kaynaklardan öğrenmek ve hiçbir şey bu zamanki kadar kolay olmamıştı. Hayatını hacklemek için gereken bütün bilgiler avucun içinde, internette, telefonda, bilgisayarında, nereden izliyorsan orada. Biz şu an seninle bilgi alışverişi yapabiliyorsak internet sayesinde ve bu cihaz, bu platform sayesinde. Bunun ne kadar büyüleyici olduğunu bir görelim. Şu anda evdeyim gördüğün üzere ve az önce sporumu online yaptım. İşimi online yaptım. Şu anda ikinci işimi, burayı online yapıyorum. Bu nasıl bir büyüleyicilik, bu nasıl bir gerçeklik? Benim aklım almıyor gerçekten. Ve bak, bahaneye de gerek yok. İşte vaktim yok. Vakit yaratabilirsin bir şekilde. Benim katıldığım eğitimde kızın internet bağlantısı yok. Piksel piksel görünüyor. Çoğu zaman konuştuğu şeyleri anlayamıyoruz ama cümlenin sonunu biz getiriyoruz. Ona rağmen kız kendine harika bir iş buldu ve şu an hem okuyup hem işi devam ettiriyor. Belki senden daha şanssız birileri şu anda yapmadığın şeyleri yapıp seni maalesef ki geçiyor. Ben seni strese sokmayacağım şu anda. Sadece hatırlatıyorum ne kadar şanslı ve bereketli bir zamanda yer aldığını ve sen hala şu anda bu güzel interneti, bu güzel fırsatları kullanmayıp yan gelip yatıyorsan geleceğinde yaşayacağın mutsuzluklardan şu anki sen olaraktan sorumlusun. Bunun yaşla da bir ilgisi yok. on sekiz on altı yaşında insanlar neler başarıyor. kırk elli yaşında olabilirsin. Sen öğretilerini dijitalleştirmedikten sonra bunun ne faydası var? Geleceğe miras bırakmadığın zaman bunun ne faydası var? Bu platformlar, bu internet ortamı bizi birbirimizden uzaklaştırmıyor. Bizi birbirimize daha çok yaklaştırıyor. Ve buradan çok güzel dostluklar, buradan çok güzel bağlantılar ve iş fırsatları doğuyor. Güzel kullanabilene. Ve ben de diyorum ki daha önce işe yaramış şeylere bir bak. Yani gelişen teknolojiyle artan talep mesela hangi yeteneklere, hangi yetilere talep artıyor? Onları öğren, onları geliştir ve oradan iş bulmaya başla. Sen bunu öğrenciyken okul çıkışı da yapabilirsin. Bu da bir engel değil. Lütfen senin beyninin sana sunduğu bahaneleri duyma. Ama şöyle, ama böyle. Hayır. Bunlar beyninin seni aynı yerde tutmak için söylediği bahaneler. Bunları duymayacaksın. Sen sadece yapman gerekene odaklanıp hatta En zor yapman gerekenleri ilk olarak başlayarak, ki bu da bir teknik, yeni öğrendiğim bir teknik. Eating the frog first. Bu bir metafor zaten. Önce kurbağayı yiyorsun. Yani günlük yapılacak en zor işini yapıyorsun ya da akşam eve geldikten itibaren en zor şeyi ilk yapıyorsun. Eating the frog first. Ben senin en olman gereken haline ulaşmanı istiyorum ki sen eğer şu an bunu izliyorsan girişimci ruhlu, teknolojiyi güzelce kullanabilen, I Q'su yüksek entelektüel birisin demektir. Yaşın, cinsiyetin, kültürün önemi yok. Ama sen demek ki bu özelliklere sahip olan birisin ve bunu duyman lazım. Hayatını hacklememek senin sorumluluğun. Ve bu mesajın ikinci partına gelirsek birkaç tane değiştirilemez madde söyleyeceğim sana. Birincisi şükretmek. Ne olursa olsun şükretmeye devam etmek ve korunduğunu, o durumdan çıkabileceğini bilmek. Sen şu anda rotanda ilerliyorsun, yapman gerekenleri yapıyorsun ve her andan şükretmen gerekiyor. Çünkü zaten ulaşınca o istediğin hedefe, o yol aslında güzel olan kısımdı diyeceksin. Yolculuk, şükrettiğin kısım, yolun içinde olduğun o kısım en güzel kısım ve onun tadını çıkar ve şükretmeye bak. İkinci değiştirilemez maddemiz düzenli temiz olmak. Kendini ve etrafı düzenlemek, temizlemek. Bu zaten Çin felsefesinde Feng Shui olarak da geçiyor. Evdeki pozitif çi enerjisini arttırmak. Negatif enerji fazla olursa, yani o pislikten, o işte tertipli olmayıştan fazla ve gereksiz kullanılmayan bütün eşyalar. Yani evde duruyor. Mesela bu duruyor, kullanılmıyor. Ama bu bardak belki benim her gün çayımı içeceğim bardak olacak. Tam böyle renkli bir kişiliğe ben bunu hediye etsem o kişi seve seve her gün çayını kahvesini bundan içecek. Aynen böyle düşün. Bu da evdeki pozitif çi enerjisini arttıracaktır zaten. Kendi bedenimiz de öyle. Bizim bedenimiz bizlere bir armağan ve bizim o bedeni kutsamamız gerek. Bunu nasıl yapacağız? Temiz ve bakımlı olacağız. Egzersiz yapamıyorsak bir yürüyüş yapacağız. Su içeceğiz, sebze yemeye dikkat edeceğiz vesaire vesaire. Kendini en maksimum sağlıklı hissedebileceğin şekilde, en olabilecek şekilde günlük koşuşturmanın içine en uyacak düzeni sen biliyorsun. Senle başlıyor her şey ve bir domino etkisi gibi gidiyor. Üçüncü maddemiz sana pozitif enerji verecek kişilerle görüşmek ve aktiviteleri yapmak. Bazen mükemmeliyetçi bir yanımız olabilir. Belki sen de bunu yaşadın ya da şu anda yaşıyorsun. Belki bir spor etkinliği var ve sen ama çok yapmam gereken şey var deyip o etkinliği kendine armağan ettirtmiyorsun. Ama çok işim var bahanesiyle yapmadığın şey aslında sana işlerini yaptırtma mental enerjisini verecek olan güç. Kendini böyle çok fazla kısıtlama, mükemmeliyetçi tarafın varsa bunu kısalt birazcık. Kendi üstüne çok gitme ve öz sevgiyi, öz şefkati böyle verebilirsin. Bu da ne demek? Sevdiğin aktivitelerden, görüşmek istediğin kişilerden kendini alıkoymaman gerekiyor. Bir o kadar da Yapmak istemediğin şeyleri azaltman gerekiyor. Yani sırf arkadaş grubun sinemaya gitmek istedi ama sen sinemadan nefret eden birisin. O sinemaya neden gidiyorsun? Sana mutluluk veren yerlerde kişilerle görüşüyorsun ve bu da yüzde yüz doğruluk oluşturan bir maddeydi. Şimdi bu konuşulan her şeyi alıyoruz, beynimize iyice yerleştiriyoruz ve hayatımızı hackliyoruz. Son olarak söylemek istediğim, bu maddelerden nasıl yararlanabilirsin? İnternete giriyorsun. Ücretsiz eğitimler var. Onlara bir bakmanı istiyorum. Sonra da bir araştır işte iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi, on sene sonra işine yarayabilecek, öğrenilebilecek yetenekler neler ya da kabiliyetler neler? Senin ileride de işine yarayacak o yetenekler neler? Onlara bir bak. Öğrenebileceğin var mı? İlgini çeken var mı? Onlara da bir göz at. Ya da zaten onları yapan kişilere bir ulaş, de ki bunu yapmak kolay mı? Ben öğrenmek istiyorum. Gelecekte popülerleşecekmiş. Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Git yaz. İnternet bunun için var. O da zaten seve seve cevap verecek. Vermiyorsa başkasına yaz. O da vermiyorsa başkasına yaz. Gerekirse yüz kişiye yaz. Bu yeteneklerden öğrenebileceklerini, kabiliyetlerden şimdiden yapmaya başla ki geleceğine yatırım olsun. on sene sonra biri çıkıp X konusunu bilen var mı dediğinde sen elini kaldırıp ben bunu zaten on yıldır yapıyorum. Hatta gelin size de öğreteyim. Kendi geliştirebileceğin, internet aracılığıyla da aynı şekilde başlatabileceğin o kabiliyet neyse onun temelini şimdiden atıp hayatını hacklemeni istiyorum. Ve şükretmeni, güzel ortamlarda ve kişilerle görüşmeni istiyorum. Hayatını en güzel şekilde hacklemeni istiyorum. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutma ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.